Sayın Başkan merhaba.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ofistesiniz herhalde.
Evet.
Evet, kolay gelsin.
Bugün bağlantı için bize teşekkürler.
Evet, şimdi iki kimlik var. Ben sizinle iki konu ekseninde konuşmak isterim. Birincisi, bir iş adamsınız sonuçta ve iş dünyasının şu anda karşı karşıya olduğu, kapalılığın yarattığı bir unsur var. Bu konuyu bir işlemek isterim. Bir de elbette Bayındırlık Ulaştırma Bakanlığı'nı henüz yeni bırakmış bir kişisiniz. Bu konuyla ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde ortaya koyduğu özellikle karayolları üzerinde bir çalışma var. Bir de bu konuyu değerlendirmenizi isteyeceğim ama önce hepimizi çok yakından ilgilendiren bu kapalılık sürecinin yarattığı iş dünyası üzerindeki sıkıntı.
Hı hı.
Çünkü bir taraftan da işsizlik arttığına yönelik bir bilgiler de var. Her ne kadar resmi olarak önümüze konulmasa da bunlar, ama hayatın içinde küçük bir yerde yaşıyoruz, görüyoruz. İşletmelerin içine düştüğü sıkıntılar var. Bu alınan kararlarda siz de uzun dönem Bakanlar Kurulu'nda görev aldınız. Bu pandeminin başladığı ilk dönem uzun bir süre götürmeye çalıştınız. Kamunun içinde olduğu durumu da, maliyeyi de biliyorsunuz.
Hı hı.
Geldiğimiz noktada üretilen kararlar, kredi noktası şu bu nasıl değerlendiriyorsunuz bunları? Bunlar bir açmaz yaratıyor sanki özellikle küçük esnaf üzerine. Gidişatı nasıl görüyorsunuz bu noktada?
Yani oldukça sıkıntılı sevgili Aytuğ. Yani kararlar diyoruz ama alınan bir karar yok. Öncelikle bunu ortaya koyalım. Yani böyle sektörel bazda farklı sektörlere bir hareket kabiliyeti sağlayabilecek herhangi bir karar alınmadı. İşte Sayın Başbakan ne dedi hatırlayalım. Bankalara rica edeceğiz de bankalar borçluları sıkıştırmayacak. Yani bu minval üzerinde dönen bir yapı var. Şimdi şu gerçeği ortaya koymak gerekiyor. Zaten kırılgan, kapalı, çok böyle aktiviteye sahiptik. Neydi bizi döndüren? Bizi döndüren insan hareketleriydi. Yani gerek özellikle Euro Türk lirası dengesinden kaynaklı olarak güneyden ülkemize gelen ve burada harcama yapan insanlar ve kuzeyden ve başka ülkelerden ülkemize gelen mobiliteydi. Yani turizm ve yüksek öğrenim. Bu mobilite neredeyse bir yıldır tamamen kesilmiş durumda. Güneyden geçişler yok. Ülkemize yüksek öğrenim, turizm veya başka maksatlı olarak gelen insanlar yok. Dahası bu süreç içerisinde ülkemizden çıkış yapan da bir insan sayısı var. Yani kısaca mobiliteye dayalı olarak ayakta kalma yolunda ilerleyen ekonomimiz en önemli itici gücünü kaybetmiş durumda bu süre içerisinde.
Tabii yine geride bıraktığımız süreç itibariyle baktığımızda 2020 yılında bu krizin ilk başladığı dönemlerde biraz daha farklı bir yapıdaydık. Neydi? Birikmişimiz vardı. İşte kötü günler için bir kenara koyduğumuz bir şeyler vardı. Bir de bir umut da vardı içimizde. Yani işte bu yazın biter ya. Yaz nedir bizim ülkemizde? Kışa biz bu işi tamamlarız. Dolayısıyla işte 2 ay kapanmışız, 3 ay kapanmışız. Bizim için çok sıkıntı olmaz. Zaten hep beraber hatırlayalım. Özellikle yaz girişinde hatırlayacaksın 70-72 gün kadar hiç pozitif vakanın çıkmadığı bir de dönem yaşadık.
Tabii.
Gayet de şendik. Ondan sonraki süreçte tekrar dünyada bu işin artmaya başlamasıyla beraber bir ikinci dalgayı yaşadık ama şu an içinde bulunduğumuz durumda insanlarımız bir önceki döneme göre elindeki birikmişleri de harcında, kısacası artık dayanabilme gücünü de kendilerinde hissetmiyor, bulundurmuyor ve bu içinden çıkılmaz bir hale doğru götürüyor. Bakın gayet nettir yapılması gerekenler. Hiç öyle işte şuradan rica ettik, buradan rica ettik değil. Bir, sektörel bazda bir analiz yapılması lazım. Özellikle geride bırakılan süre içerisinde bir yıldır hiç çalışmayan sektörler var bu ülkede. En ufak bir şekilde desteklenmeyen sektörler var. Bunlardan başlamak suretiyle bu yapılara bir can suyu akıtılması lazım. Ha, kaynak noktasında bu görevlerde bulunmuş biri olarak kaynağın ne kadar kısıtlı olduğunu çok çok iyi biliyorum. Bunu birebir birçok alanda, özellikle görev sahamda birebir yaşamış biri olarak bunu söylüyorum. Ama bu kaynak noktasında anavatanla yapılacak olan protokoller ve veya görüşmeler ve veya çalışmalar noktasında birinci önceliğin bu olması gerekiyor. Yani bunun dökümünün, bunun mali çalışmasının yapılması gerekiyor. Hatırlayalım, yılın başında yeni hükümet bir ziyaret gerçekleştirdi Türkiye'ye ve dönüşte gayet de mutlu bir şekilde, hatta ya biz 3 istedik 8 verdiler gibi de bir açıklaması vardı Sayın Başbakan Yardımcısının. Yani madem ki bu konudaki kaynaklar gelebiliyor, bu kaynakların efektif şekilde ekonominin çarklarını döndürecek şekilde, en azından o yeni normale kadar geçecek süreçte bizi taşıyacak şekilde mutlaka ve mutlaka reel sektöre enjekte edilmesi gerekiyor. Çünkü artık dayanacak güç kalmamıştır. Bir de bununla beraber inanılmaz bir plansızlık ve inanılmaz bir güvensizlik ortamı da var sevgili Aytuğ. Esas aslında birçok yapıya zarar veren de bu yaklaşımdır. Yani ben de Bakanlar Kurulu'nda yer aldım. Her Bakanlar Kurulu toplantısından sonra açıklama yapılacak diye bir kaide yoktur. Ama dün siz Rutin bir Bakanlar Kurulu toplantısı değil, açılımı planlama başlığıyla bir Bakanlar Kurulu toplantısı düzenliyorsunuz ve bu toplantıdan sonra bir satır açıklama yapmıyorsunuz.
Gerçi
Hala da bu
dünkü toplantı sevgili Tolga Atakan şey olarak duyuruldu. Yani Bakanlar Kurulu değil, bazı bakanlar bir araya geldi, Bakanlar Kurulu toplantısı değil bu diye Başbakanlıktan yapılan bir açıklama vardı, onu söyleyeyim yani bir bilgi mahiyetinde.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Anladım. Hiç fark etmez sevgili Aytuğ.
Ama bekliyor tabii, kamuoyu bekliyor.
Bugün tabii bugün günlerden cuma. Bakın bugün günlerden cuma. İşte saatimiz 10.30'u geçti. 3-4 saat sonra, 5 saat sonra mesai bitecek. Pazartesi günü ne olacağını kimse bilmiyor. Bu güvendir. Siz bunları kamuoyuyla paylaşırsanız bir güven telkin etmiş olursunuz. Nitekim takip ediyorum. Çeşitli sektör temsilcileri ne olursa olsun biz pazartesi günü iş yerlerimizi açacağız demeye başladı. İş sivil itaatsizliğe doğru gidiyor. Daha içinden çıkılmaz bir hale doğru gidiyor. İşte sosyal medya üzerinden, internet üzerinden böyle öğreniyoruz. İşte inşaatçılar açılacak, çiçekçiler kapanacak, butikçiler açılacak, hırdavatçılar kapanacak. Böyle bir planlama olmaz. Her şeyden önce yönetenlerin vatandaşlara bu güveni sağlama noktasında, ama sadece bu noktada değil, aşılama noktasında da, vakalarla mücadele noktasında da, ekonomi noktasında da, yani genel olarak baktığınızda bir ay, 2 ay sonra bu vakalar çok çok azalır, biz normal hayatımıza döneriz diye bir şey düşünmeyelim. Çünkü normal hayatımız olmayacak artık bu saatten sonra. Yani hiçbir kimse için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ne anlamda söylüyorum bunu? Ekonomimizin zaten kırılgan ve dar bir yapıda seyreden ekonomimizin almış olduğu yaralar 2-3 yıl, 4 yıl, 5 yıl içerisinde sarılabilecek yaralar değil. Yani 2 ay sonra işte Mayıs'a geldiğimizde örneğin hayat normale döndüğünde, anahtarı çevirdiğimizde hiçbirimiz eski iş hacmimizi veya eski hayat tarzımızı, eski yaşam kalitemizi bulamayacağız. Bunun için bir planlama görmek gerekiyor. Bunun için de kolektif hareket gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu noktalardan baktığımda ve özellikle son dönemde bakanlık görevim sona erdikten sonra daha fazla halkla iç içeyim. Edindiğim izlenimler bizi parlak bir geleceğin beklemediği noktasında, özellikle küçük orta işletmeler çerçevesinde.
Bunlar için can suyu şart, kaynak şart sonuçta, o yönde bir şey içerisine girmek lazım. Çünkü bankalardan kredi çekin, da halledin işinizi demek ile bir yere varmak çok mümkün değil. Çünkü az önce söylediğiniz o para kazanma noktasına gelecek bir süreci yaşaması gerekiyor piyasanın, değil mi? Yani o süreç geçmesi gerekiyor ki bir noktada para kazanmaya başlayasınız. Evet.
Ki ondan sonra borcunuzu ödeyebilirsiniz.
Elbette, elbette. Bir de zaten herkes borçlu, borcu borçla kapatmanın yaratacağı etkiyi de biliyor ve bunu istemiyor. Ama bir taraftan da bir zorunluluk hali hasıl oluyor. Yani böyle bir durumla karşı, böyle bir ikilem yaşıyor. Özellikle küçük esnaf.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi
ve bunu ortadan kaldırmaya yönelik de bir planlama göremiyoruz. Bunu ortadan kaldırmaya yönelik bir ortak akılı da oluşturamadık henüz. Bununla ilgili defalarca çağrıda bulunduk. Evet, belki siyaseten hükümet edenler bu siyasi erki diğer siyasi kurumlarla paylaşmak istemiyor olabilir. Bunu bir noktaya kadar anlarım. Ama içinde bulunduğumuz durum siyasi egoların, siyasi hesapların sürdürülebileceği bir durum değil. Siyasileri katmayın. Bu ülkenin yetiştirmiş olduğu bir sürü önemli ekonomist vardır, iş insanı vardır. Geçmiş dönemlerde bu görevlerde bulunmuş insanlar vardır, şu anda emekli olan. Bunları bir araya toplayarak bir ortak akılı üretmek, planlama ve bu planlamayı vatandaşa, her kesimden vatandaşa aktarma bugün olmazsa olmazımızdır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. İkinci noktaya geçelim. Biz hep bu kadar zamandır gördüğümüz şuydu. Ülkede büyük projeler, ana yollar anlamında şunlar bunlar çizilen projeler, Türkiye Cumhuriyeti'nin bizlere altyapı kaynağı olarak gösterdiği rakamlar üzerinden şekillenen noktadaydı. Bu son Fuat Oktay ziyareti sonrasında köy yolları, ki bu konuda siz çok uğraş verdiniz biliyorum. Bu köy köy yani gezdiğimiz için biz de o noktada biliyorum. Çok da eleştiri vardı. Yani köy yolları noktasında belki bugün insanımızın önceliği elbette cebidir, kendi maliyesidir, sağlığıdır. Ama bunu ben bir sene öncesindeki hayatı düşündüğümde en çok şikayet edilen konulardı bu karayolları konusu. Sizin de en çok başınızı ağrıtan konuydu. Şimdi bu noktada köy yollarına dahi 322 kilometrelik bir söz veriyor Türkiye. Bunu yorumlamak lazım öncelikle. Yani bu noktaya geldik. Köy yollarımız da artık Türkiye Cumhuriyeti tarafından yapılacak. Büyük projeler de buna ekstra olarak tabii ki devam eden noktalar vardı zaten. Sizlerin de çalıştığı, siz de önceki dönemde de çalıştığı projeler. Onlar da devam edecek. Siyaseten bunu bir kısaca yorumlayalım. Köy yollarımıza kadar o noktaya gelmiş bulunuyoruz demek ki.
Yani Karayolları Dairemizin aslında geride bıraktığımız yıllar içinde getirilmiş olduğu kadro anlamında, harcanan veya aktarılan kaynak anlamında, imkan ve kabiliyetler noktasındaki teçhizatlar ve bu konudaki eksiklerin giderilmesi noktasında getirildiğimiz durum. Görev sürem yaklaşık 3 yıllık görev sürem içerisinde defaatle bu durumla ilgili bir çaba ortaya koyduk, bir çalışma ortaya koyduk. Eksiklerimizi sıklıkla dile getirdik. Yani rakamsal bazda da bugün 440 çalışanın olması gereken Karayolları Dairesi'nde 76 çalışanla bu işler götürülmeye çalışılıyor. Birçoğu çekirdekten yetişme karayolcu olan çok iyi bir ekibe sahip aslında Karayolları Dairesi. Tabii ki kalanlar itibariyle söylüyorum. Emekli olan arkadaşlarımızın yerine yeni arkadaşlarının katılması noktasında da çok sıkıntı yaşadık. Hep geçmişte, bundan 5 yıl, 6 yıl önce, 10 yıl önce günlük 20 ton, 30 ton, 40 ton, hatta 50 ton asfaltın işlenebileceği bir kapasiteye sahip olduğu, kendi asfaltını, kendi altyapı malzemesini az da olsa üretebilen bir yapıda olduğu, aynı anda doğu bölgesinde, batı bölgesinde asfaltlama yapabilen, yani bu böyle çok büyük bir olaymış gibi anlatılıyor. Çünkü bugün bunların hiçbiri yapılamıyor mevcut durumumuzda. Bugün Karayolları Dairesi şantiyesi yok, kendi altyapısını üretemiyor. Kıt kanaat, oradan buradan işte ihaleyle işte bekleyeceksiniz, özel üretim yapsın da size işleyebileceğiniz 5 ton asfaltı versin de siz o 5 ton asfaltı şubelerden takviye yaparak, adam toparlayarak serebilesiniz veya tamiratı yapabilirsiniz. Böyle bir konumda maalesef karayollarımız. Bunu tersine çevirebilmenin yegane anahtarı kaynak. Yani sadece rakamsal bazdan hatırlayacaksın, çok konuştuk bunları programlarda. 2019 yılı sonu itibariyle yapmış olduğumuz bir çalışma vardı. Bugün 1625 kilometrelik bir yol ağından sorumlu Karayolları Dairesi, belediyelerin sorumluluğundaki yerler çıktıktan sonra 1625 kilometrelik bir yol ağı var. Bunun %73'ünün üst yapı ömrü ya doldu ya da dolmak üzere. Yani siz 1625 kilometrenin %73'lük bölümünü yenilemek zorundasınız. Nasıl yenilemek zorundasınız? İşte çukura bir kürek asfalt atarak değil.
Orada yarma dolgu dediğimiz tekniklerle altyapısını güçlendirerek, çünkü zaman içerisinde çökmeler ve dalgalanmalar da oluyor. Ciddi bir yenileme yapmanız lazım. Bu yenilemenin 2019 sonu itibariyle çıkardığımız rakamı 396 milyon liraydı. Ve 2020 bütçemiz de 22 milyon liraydı karayolları olarak. Yani bu kaynaklarla mevcut sorunları bırakın, ufak sorunlara bile müdahale etme şansınız maalesef ki olmuyor. Böyle bir halde olduğunuz zaman da evet, çok üzücüdür. Köy yollarınızı bile yapamayacak duruma geliyorsunuz. Anavatan geliyor size bu sorunları çözüyor. Tabii devletin devamlılığına vurgu yapmak istiyorum burada. 2020 yılı sonu itibariyle biten bir master plan vardı. Bunu 2020-2030 şekilde revizesini yapmıştık görevimizi teslim etmeden önce. Ve muhatabımıza, yani Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı'na iletmiştik. Şimdi bu protokolün devamı çerçevesinde bu adımlar atılıyor. Dolayısıyla ülke yararına atılan adımlardır. Umuyorum bizim yaşadığımız kaynak sıkıntısını şimdiki bakan arkadaşımız yaşamaz. Bizim yaşadığımız bu noktadaki problemlerle yüzleşmez de bir an önce ülkemiz bu gerekli yol ağı yapısına kavuşur. Türkiye Cumhuriyeti merkezli büyük projeler noktasında da hatırlayalım, Lefkoşa Çevre Yolu, Güzelyurt Lefke Çevre Yolu, İskele Çayırova Yolu, Balalan Yeni Erenköy Yolu ve Dağ Yolu noktasında da toplamda 7 veya 8 tane ara emri vardı. Geçmiş yıllardan kalan. Hatta bu ara emirlerinden dolayı yüklenici firma battı, tasfiye oldu 2018'in sonunda. 2019 yılı içerisinde bütün bu ara emirleri de ortadan kaldırıldı. Yani 2020'de bu pandemi derdimiz olmasaydı 2020 karma projeleri içerisinde Lefkoşa Çevre Yolu'nun bitirilip trafiğe açılması, Doğancı Kavşağı ile Lefke arasında kalan bölümün de Türkiye'de ihale edilmesi gündemdeydi. Fakat pandemiden dolayı bir gecikme yaşandı. Aldığım bilgiler 2021 yılı içerisinde bu yolların zaten Kuzey Lefkoşa Çevre Yolu'nda çalışmalar devam ediyor. Kısa sürede hayata geçirileceği noktasında, bunlar da ülkemize yarar noktasında önemli adımlar diye düşünüyorum.
Tabii bir avantaj, belki koronanın tek bir avantajı bu olabilir. Bu sokağa çıkma yasakları vesaire, para olduktan sonra, tabii kaynak olduktan sonra yol yapımlarının gayet hızlı bir şekilde bitirilebilmesine olanak sağlar. Belki bir avantaj olarak bu görülebilir ama dolayısıyla bakıldığında çok ciddi sıkıntıları beraberinde yaşıyoruz elbette. Geldiğimiz durum bu. Ben bağlantı için çok teşekkür ederim size.
Kolay gelsin diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayatı elbette devam edecek, siyaset devam edecek. Her ne kadar meclisimiz toplanmasa da umarım o da bir hızlı şekilde toplanıp gerekli yasalar yapılmaya başlanır. Çünkü ona da ihtiyaç var. Ertelendik sonra erteleniyor.
Kesinlikle.
Meclis şeylerde, bileşimlerde. Bu da işin diğer tarafı. Umarım toplanıp yeni işlere imza atılır. Kolay gelsin diyeyim sizlere. Tolga Atakan, tekrar görüşmek üzere.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere, çok teşekkürler.